Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen günkü videoda katil palyaçoyu görmüştük. Bugün onu gördüğümüz yere gideceğim. Yine parktadır diye düşünüyorum. Gidip konuşmak istiyorum çünkü kim olduğunu bilmiyoruz. Yeni geldi mahalleye, kim olduğunu bilmiyoruz. O yüzden gidip konuşmak istiyorum. Ama biliyorsunuz arkadaşlar başımıza o kadar olay geldi ki artık kimseye güvenemiyorum. O yüzden tek başıma gitmeyeceğim. Şahin'i almayı düşünüyorum yanıma. Şahin'i arayacağım şimdi. Şahin'le birlikte palyaçonun yanına gideceğiz. Bakalım kimmiş, kimin nesiymiş. Belki lanetli palyaçoyla bir alakası vardır, bir bağlantısı vardır. Hiçbir şeyden haberim yok. Lanetli palyaço da en son hastaydı, yatıyordu. Onu da arayamıyorum.
Alo.
Alo Şahin kardeşim, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, yatıyorum evde, sen ne yapıyorsun?
Ya ben de şeydeyim, bizim park var ya evin üst tarafında.
He.
Oraya doğru gidiyorum da. Ya ben geçen gün başıma bir olay geldi. Bu mahalledeki çocuklar dedi ki işte bir palyaço var, mavi saçlı, mavi kıyafetli falan filan. Buraya geldim. Parkta o palyaçoyu gördüm. Şimdi yine gideceğim, konuşmak istiyorum palyaçoyla. Yine gideceğim ama hani biliyorsun başımıza gelen olayları. Hani yine sıkıntılı bir olay olabilir diye seni arayayım dedim. Birlikte gidelim diyorum. Ne dersin?
Hastayım zaten, evde yatıyorum, uğraştırma beni ya. Ya zaten başım beladan kurtuldum ya abi, bırak bu işleri artık ya, uzaklaş.
Abi. Abi yapma, gel işte ya. Ayıp ediyorsun.
Ya yok abi, neyine geleceğim Allah aşkına, hasta hasta evde yatırma, bir de dışarı mı çıkacağım ya?
Ayıp ediyorsun ama şu an ha.
Ya ne ayıp edeceğim ya, başım beladan kurtulmuyor. Akşam dışarı çıkıyorum, arkamda biri varmış gibi sürekli psikolojim bozuldu iyicene. Bırak artık sen de ya. İlla başına bela almadan şey yapamıyorsun.
Gelmeyeceğim mi?
Yok gelmeyeceğim ya, o palyaçoya da bulaşmayın zaten, sakat birisi herhalde. Bilmiyorum da hani tehlikeli olabilir.
Sen nereden tanıyorsun ki bu palyaçoyu?
Ya, tanımıyorum ama öyledir ya. Uğraştığım şeyler zaten normal şey değil yani. Hepsi tehlikeliydi.
İyi tamam.
Belki daha da tehlikeli. Bilemezsin.
İyi tamam moruk. Tamam.
Tamam haydi görüşürüz.
Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Adam.
Arkadaşlar bir ufak ben şüphelendim. Çünkü bu Şahin nereden tanıyor bu palyaçoyu bilmiyorum. Yok işte palyaçoya bulaşmayın falan filan diyor. Biraz şüphelendim. Bakalım başımıza yine bir olaylar gelecek belli. Ama biliyorsunuz ben rahat durmam. Gideceğim o palyaçoyla konuşacağım. Kimmiş neymiş bir görelim mi bakalım. Parkta şu an kimse gözükmüyor. Allah Allah.
Nerede lan bu? Arkadaşlar şu an kimse gözükmüyor. Lan neredesin? Arkadaşlar hiç kimse yok şu anda. Lan üst katta, üst katta. Üst katta arkadaşlar. Üst katta. Şu an üst katta. Lan son dakika fark ettim. İ- İnşallah beni görmemiştir. İnşallah görmemiştir beni. Şuraya bakın. Buradan gözüküyor mu acaba ya? Bak bak üst katta oturuyor şu anda. Ne yapıyor lan o orada? Üf, gözükmüyor buradan. Buradan gözükmüyor. Şuraya mı geçsem? Arkadaşlar biraz daha ileri gideceğim. Şu an göremiyorum çünkü. Buraya geldim. Buradan görürüm herhalde. Şu bankın arkasına geçeyim. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu burada? Lan palyaço. Ha, lan görecekti. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne yapıyor lan bu? Lan kalkmış. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar. Ulan keşke tek başıma gelmeseydim. Keşke tek başıma gelmeseydim ya. Elinde sopası mopası var. Ne yapıyor? Kaydıraktan mı kayacak? Lan kaydıraktan kayıyor. Lan, lan geliyor. Ge- geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor lan. Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. Arkadaşlar umarım bizi görmez. Ne yapıyor lan bu? Manyak mı lan bu? Oğlum manyak mı lan? Tırsmaya başladım. Elinde sopası mopası bir şey var. Gidiyor.
Gidiyor arkadaşlar. Ha. Lan yine mi yine mi ya? Git artık git. Arkadaşlar. Şu oturduğu yere bakacağım. Oturduğu yere bakacağım. Çok merak ediyorum. Lan bu ne? Kağıt bırakmış lan. Lanetli palyaçodan uzak dur. Lanetli palyaçodan uzak dur yazıyor. Lan ne alaka oğlum? Lanetli... Lan, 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 lan. Orada orada orada. Beni gördü mü acaba? Arkadaşlar beni görmüş müdür acaba? Lan sıkıştım kaldım burada, ben ne yapacağım? Ne yapacağım lan ben? Aha geliyor. Aha geliyor. Geliyor, buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Yandık. Yandık. Sopasını sürte sürte geliyor. Arkadaşlar bittik. Bittik bittik. Gördü beni, geliyor. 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 Lan geliyor. Geliyor, buraya geliyor. Lan gelme. Gelme, kimsin lan sen? Kimsin lan? Gelme. Gelme lan. Gelme. Arkadaşlar. Düşüyordum. Lan gelme lan. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin sen? Gelme. Lan lan. Lan kimsin sen? Kim? Lan dur lan dur. Oğlum hareket yapma lan. Hareket yapma bak, benim kim olduğumu bilmiyorsun var ya, seni mahvederim ha. Kimsin kimsin? Bir cevap versene. Kimsin lan? Ne diyorsun oğlum, duyamıyorum.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Ben artık yeni katil palyaçonuzum.
Katil palyaçomuz mu?
Evet, rüyaları.
Benimle ne işin var lan benimle, derdin ne?
Palyaço kızdan uzak duracaksın.
Lanetli palyaço kızdan uzak mı duracağız?
Evet. Yoksa rüyaların olurum, kabusun olurum senin Mert.
Oğlum bu ses bana hiç yabancı gelmiyor ama. Allah Allah.
Beni aşağı indirme.
Lan insan ne olur lan, insan ne olur. İn lan. İn lan hadi lan. Ha, İniyor lan. İniyor arkadaşlar. İniyor. Oğlum bak benden uzak dur ha. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Oha şuraya bak. Nur. Arkanda, arkanda canavar. Lan kaç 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 kaç.